Günaydın. Geç kaldım diye kızarsın sanıyordum. Çok mu heyecanlı?
Ya Bilişim Işıl'ın blogunu dökmüş. Şu ada bak. Islak damdaki kedi.
Komikmiş.
Dahası da var. Kız ne yaptıysa yazmış. Zırt pırt an be an. İşte yok brownie yiyorum. İşte şimdi evden çıktım A V M'ye gidiyorum. İşte oh sahilde kahve keyfi de bir başka. En acayibi de ablasına kafayı takmış.
Ailenin küçük kızı. Kıskanıyordur ablasını.
Yok ya öyle böyle değil. Yani bütün blog kızın kıskançlığı üzerine kurulmuş. En çok yorum yapan da Buffy.
Bir yerden hatırlamam mı gerekiyor?
Biz Işıl'la konuşurken yazıştığı kişi. Yazdıklarına göre o da on yedi yaşında ablasıyla problemli.
Partiyle ilgili bir şey yazmış mı?
Dolu bir dünya şey var. Ama zaten daha öncesinde Derya ile kavga etmişler.
Ablama akşam şapkalarından birini takıp takamayacağımı sordum. Cevap olarak onlar tasarım, takarsan bozarsın dedi. Şimdi Ortaköy'deki mavi kafede. Şeytan diyor git oraya dağıt kafasını.
Gitmiş olabilir mi?
Gidip soralım.
Tamam dur, dur burada. Sesi duyabiliyor muyuz?
Maalesef komiserim.